Bu halka kesin benim halkamdır ha. Dün araba yıkadım ya arkasını. <laughs> Evet. Sayın takipçilerim. Allah'ın izniyle yeni işime başladım. Bugün de arkadaş şöyle alanımızı yıkıyordu. Benim de yirmi dört vermem gerekiyordu. Canım sıkıldı. Böyle ben dedim yardımcı olayım. Yani yardım değil de. Gerçi arkadaşın yardıma ihtiyacı yok. Sağ olsun kendi yapıyor. Israrla elinden aldım. Gökkuşağı çıkartacağım. Görünüyor mu? Ahmet arkama gel bak tam burada. Oradan görünüyor mu gökkuşağı?
Yok.
Görünmüyor mu? Bak tam burada. Gel git git git. Ahmet tam orada bak. Suyun aktığı yerde görüyor musun oradan? Bak suyun değdiği yerde. Gördün mü?
Ha, gördüm.
Gökkuşağı yaptık arkadaşlar. Sayın takipçileri. Vallahi ne kadar güzel oldu. Yani böyle temiz bir ortama düştüm. Her hafta böyle yıkanıyor buralar. Şunu şu tarafa vereyim. Böyle. Bu arada bana hayırlı olsun diyebilirsiniz. Ee, Beyaz Prensesim de orada. Ahmet gösterebilir. Yanında e, araba var. Bu taraftaki değil, öbür taraftaki benim e, kullandığım araç. Arkadaşlar yine Silo'dayım. Silobazdayım. Çimento çekiyorum. Çok şükür bir işime daha kavuştum. Şimdi Muğla'dayım. Muğla Seydişehir. Seydişehir yok. Neydi? Seydikemer. Seydikemer'deyim. Pazarları çalışmıyoruz. Tabii ben gurbetçi olduğum için burada kalmayı yeğledim. Evim de gerçi Manavgat'ta buraya yakın ama biliyorsunuz daha önce ben Marmaris Antep çalıştım. Benim arabam, çalıştığım araba buradan geçiyor. Yani gidebilirim ama burada kalmayı yeğledim. Böyle Ahmet kardeşimle sahil yıkıyoruz. Sizin de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bana hayırlı olsun deyin. İnşallah bu sefer uzun süre, uzun vade çalışırım. Güllerimiz de var burada. Güllerimizi de çekebiliriz Ahmet. Sana zahmet.
Ondan sonra herkese hafta iyi hafta sonları diliyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Sahamız da temizleniyor. Arabamı da yıkadım. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.